Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer Limonlu'dayız. Limonlu'da eğer şurada tatlı suya, bu tarafta denize girmek istiyorsanız yine denize 200 metre mesafede zemin artı 3 kattan olan 3. kattaki 45 metrekare neti, 58 metrekare brütü olan deniz manzaralı, yani şu karşıda görmüş olduğunuz hem üst geçitten hem alt geçitten denize rahatlıkla gidip gelebileceğiniz, cimcimelerle birlikte burada keyifli dakikalar yaşayabileceğiniz dairemiz için daha fazla bilgi almak için benimle iletişime geçmenizi istiyorum. Ama öncesinde, iletişim öncesinde ne yapalım? Bir dairemize gidelim. Buradaki manzarayı bir görelim. Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 olsun lan. 5 adım. 15 adım sonra denizdesin. 1 saniye, 2 saniye, 3 saniye, 4 saniye, 5 saniye, 6 saniye, 7 saniye, 8 saniye, 9 saniye, 10 saniye, 15 saniye. 15 saniye sonra hızlı mı saydım? Bence 5 saniye gelinir buraya. Buradan buraya atlıyorsun. Buradan da oraya atlıyorsun. Nasıl?
O kadar güzel, ferah bir daire ki küçük olduğuna bakmayın. Köşe daire. Çok kullanışlı. İki cepheli, hatta 2,5 cepheli. Yani altyapısı bile peteklerin, yani kombi tesisatın altyapısı bile hazırlanmış burada. Daha önce çekimde L şeklinde mutfak düzenimiz yoktu. O da artık takılmaya başladı. Üstlerde geldi, üst segmentlerde takılmaya başlayacak. Bakın buradan bakıyorsunuz. Karşınızda kapanmaz. Başka parselin olmadı. Deniz manzarası. Bak abi karşıya. 200 metre abi. Ada parsele girin. İsteyin benden. Sorgulayın. Çıkarsa fazla gelin yanıma. Yine burada bir pencere var. Buradan da deniz manzarası var. Yine burada balkonun kapısı var. Buradan da deniz manzarası var. Eksileri var mı? Var. Artıların olduğu yerde eksiler var. Ne mesela? Balkon küçük kalmış. 5 metrelik bir balkon. Sorun yok. Buraya korkunuz gelecek. Siz buraya kullanışlı bir hale getirebilirsiniz. Buradan da çayınızı kahvenizi içerken deniz manzarasını seyredebilirsiniz. Ve buradan geçtik yatak odasına. Çift sürgülü kapımızdan geçtik yatak odası. Yatak başımız buraya geliyor arkadaşlar. Karşıya neyimiz geliyor? Gardırobumuz geliyor. Buradan çıktık. Bu arada kapılarımız aşağıda hazır. Bir hafta içinde de kapılarımız takılmaya başlayacak. Mutfak bittikten sonra daha sonra parke çalışmamız. Buraya da arkadaşlar duşakabin geliyor. Görmüş olduğunuz üzere kapanıyor burası. Klozetimizin olduğu yer. Görmüş olduğunuz üzere. Burası çamaşır makinesinin olduğu yer olacak arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Burası Hilton lavabonun, burası da çamaşır makinesinin olduğu yer arkadaşlar. Gayet güzel düşünülmüş. Gelelim dairemize arkadaşlar. Zemin artı 3 kat bir yerden bahsediyoruz. Burası 3. kat. Son kattayız. Köşe dairedeyiz. Ve neden bu daireyi seçtik? Neden bu daireyi aldık? Çünkü kapanmaz bir deniz manzarası olduğu için. Havuzumuz yok burada. Belki ileride arkada bir parsel var. Oraya bir bina daha, projede bir bina daha yapılıyor. Belki ortak kullanım olarak oraya bir adet havuz yapılabilir. Ama biz havuzsuz satıyoruz. Bilginiz olsun. Kamelyası, çocuk oyun alanı, geniş bir otoparkı, bunların hepsi mevcut arkadaşlar. Dairemizin fiyatı 1 milyon 650 bin.
Tekrar söylüyorum, 1 milyon 650 bin, herhangi bir ek ücret ödemiyorsunuz bu daire için. Ve bu daire için daha fazla bilgi almak için ve bu fırsattan yararlanmak için benimle hemen iletişime geçin lütfen. 534 445 42 42 numaradan bana ulaşabilirsiniz. Aidatım olmasın. Sadece deniz manzaram olsun. Ha, bu arada havuz yok diyorum ama havuz olmasa bile hem tatlı sudan hem de deniz suyundan yararlanabileceksiniz. Cimcimerlerle bir tatlı suda bir de deniz suyunda yüzebileceksiniz. Sağlıcakla kalın, yazlıksız kalmayın.